Merhabalar. Bugünkü videomuzda gül nasıl çoğaltılır, gül çelikleri nasıl köklendirilir onu inceleyeceğiz. Öncelikle benim e, gül çelikleri köklendirirken e, izlediğim üç yöntem var. Birincisi su, çeşme suyu, ikincisi köklendirici tozu, üçüncüsü de nemli toprak, bildiğimiz bitki toprağı. E, bunların üçünde de ben çok başarılı e, sonuçlar aldım. Fakat gül çeliği köklendirirken dikkat etmeniz gereken birkaç tane husus var. E, çoğu başarılı olamıyor. Bundan ben bahsedeyim. Örneğin e, gül çeliğini aldığımız zaman genelde yaz olursa, yaz, ilkbahar, yaz aylarında olursa e, daha başarılı sonuçlar alırsınız. Kış ve sonbahar aylarında başarılı sonuç alma şansınız düşük olacak. Özellikle kış aylarında daha zor olacaktır. Çünkü bitki uyuyordur ve onu uyandırmanız biraz zaman alabilir. Köklendirmeniz bayağı zaman alabilir. Başarısız olabilirsiniz. O yüzden ben size yaz aylarında köklendirmenizi, ilkbahar aylarında köklendirmenizi öneririm. Öncelikle bakın, şurada bir tane gül çeliğimiz var. Bu gül çeliğini bakın, yapraklarını şuradan budadım. Evet, yaprakları burada. Bakın, yapraklarını budadım. Bu yapraklarla artık bir işimiz yok. Burada da yine bir gül çeliğimiz var. Bu gül çeliklerini aldım, kestim. Yapraklarını diplerden değil, şöyle bir ufak bir saçak bırakacak kadar kestim. Bunlar bizim ideal boyutlarımız. Zaten köklendi mi arkadaşlar, yeni yapraklar şu boğumlardan çıkacak. Yaprakların çıktığı yerlerden çıkacak. O yüzden burayı kökünden koparmayın. Oraya zarar vermeyin. Öncelikle burada bir suyumuz var. Suyla nasıl köklendirilir ona bir bakalım. Bakın arkadaşlar, bunu şöyle suyun içine bıraktığınız zaman bu suda köklenmeye başlayacaktır. Yalnız sizden ricam bu suyu devamlı değiştirmeniz. iki günde, üç günde bir bu suyu değiştirmeniz gerekiyor. Aynı suda bir ay, iki ay tuttuğunuz zaman kök çürümesine meydan, meydana geliyor. Yani yosunla, yosunlaşıyor su ve kökü çürüyor. Bu yüzden kesinlikle suyun sık sık değiştirilmesi lazım. E, suda köklendirme yapan arkadaşların çoğu bu şekilde başarısız oluyor. Suyu değiştirmiyorlar. Bu birincisi. E, ikincisi arkadaşlar, burada bir köklendirici tozu var. İnternette e, sitelerden, e, Trendyol'dan, gitti gidiyordan falan alabilirsiniz. otuz beş lira falan. Bitki köklendirme tozu yazarsanız çıkıyor. E, peki bunda nasıl bir işlem uyguluyoruz? Bakın, e, bu köklendirici tozuna bitkimizin e, alt tabanını şöyle bandırdığımız zaman nemli bir toprağa, bakın şöyle ben çekeyim size. Hı.
Nemli bir toprağa şöyle bastırıyoruz arkadaşlar. Şöyle nemli bir toprağa bastırıyoruz. Evet. Bakın toprağa bastırdık. Şimdi bu nemli toprakta bir süre duracak. Zaten e, nemli olduğu için e, bitki çabuk köklenecektir. Toprakta olduğu için çabuk köklenecektir. Diyelim ki köklendirici tozunuz yok. Köklendirici tozunuzun olmadığını varsayıyorum. Köklendirici tozunuz yoksa da e, şu sapı, çeliğimizi yine suda iki gün beklettikten sonra e, nemli bir toprağa dikin. E, diktikten sonra üstüne e, kesinlikle ama kesinlikle e, kavanoz kapatın. Çünkü sera etkisi, şöyle üstünü kapatacak şekilde bir e, kavanoz kapatın. Sera etkisi olsun ve orada bitki e, yaşama daha iyi tutunsun ve e, daha iyi köklensin diye kavanoz kapatmanızı ben öneriyorum. Bunun dışında nemli toprağa diktiğimiz e, şeyi, e, bitkimizi, çeliğimizi fıs fıs yardımıyla veya götürüp şöyle saksının altından e, suyun içine koyduğumuz zaman alttan suyu çekmesini sağlarsak su alttan geldiği için köklenme de aşağıya doğru olacaktır. E, ve daha verimli kökler elde edeceksiniz. Bunu da sakın unutmayın. E, benim size bugün anlatacaklarım bu kadar. Suyla köklendirme yöntemini anlattım. Köklendirici tozuyla anlattım ve nemli toprakta nasıl e, gül çeliği köklendirilir onu anlattım. Unutmayın, tekrar hatırlatayım. Yaz aylarında ve ilkbahar aylarında köklendirme yaparsanız e, daha başarılı olursunuz. Bu arada e, kesinlikle şöyle direkt güneş gören bir yerde olmasın. E, odanızın veya balkonunuzun sadece ışık alan, günü, hani güneşi direkt almayan bir yerinde bunları muhafaza etmeniz gerekiyor. Direkt güneş, güneş ışığı alırsa bitkinize zarar verebilir, çeliğinize. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sizin de varsa sormak istediklerinizi yorumda sorabilirsiniz. Yine kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Hep beraber çok hızlı bir şekilde büyümeye devam ediyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.